Bayım, bayım, buraya park edemezsiniz.
Neden olmasın? Burası park etmek için mantıklı bir yer değil mi?
Mantıklı mı? Çimenin üzerine park ettin.
<laughs> Pardon, büyük olayıma geç kalmak istemiyorum.
Pekala millet, birçok hak eden ve kazanan. Ama şimdi bir numaralı ödülde büyük balık, tacın taşı, altın ayakkabı.
Ödülüm için tam zamanında geldim.
Bize katılman ne kadar hoş El Matador.
Evet, sadece 2 saat gecikti.
Ödül törenleri her zaman çok sıkıcı.
Evet, kendine bunu söylemeye devam et Shakes. Altın ayakkabıyı aldığım zaman senin işin daha kolaylaşacak.
Ve adaylar.
Ah, işte benim zamanım.
Barka'dan Riano, süper golcülerden El Matador.
<laughs> Evet.
Yenilmezler takımından Scarra, süper golcülerden Shakes ve kazanan... Ve kazanan...
Yaşa ve tekmele.
Ve kazanan... Shakes!
En iyisi benim.
Dostum sen kazanmadın.
Ne?
Tebrik ederim dostum. Ama seneye senin işin bu kadar kolaylaştırmayacağım.
<laughs> Daha azını beklemezdim dostum.
Bir kez daha takımın seni ödüle taşıyor.
Belki de arada bir takımına paslamayı deneyebilirsin. Ödül kazanmaya yardımcı olur.
Ha, lütfen şunlara bak. Eğer sana karşı sadece ben olsaydım her zaman kazanırdım.
Ne yazık ki en büyük hileci ödülü yok. Çünkü o zaman her seferinde kazanırdın. Vay canına çocuklar. İlk süper gol geçen sene ligi kazandı ve şimdi bu. Takımım olmadan yapamazdım.
Duydunuz değil mi? Bensiz yapamazdım.
Her neyse, herkese teşekkürler. Gelecek sezonda daha büyük bir mücadeleyi iple çekiyorum.
<laughs> Neden gelecek sezon için bekliyorsun Shakes?
Bay Shakes.
Bu nedir? Sevgili Shakes, Bayan Altivo sizi benzeri olmayan bir futbol müsabakası için özel adasına davet ediyor.
Ah, hadi ama. Altın ayakkabıyı ve havalı bir altın mektup mu aldın? Bu adil değil.
Bay Matador.
İşte ben de bundan bahsediyorum. Sevgili El Matador, arabanız çekildi. Ha? Aa!
Gerçekten o adaya gitmeyi düşünüyorsun değil mi Shakes?
Evet. Farklı bir şey yapmak iyi olurdu.
Ama dansçı Rasta'nın evindeki sezon sonu barbeküsünü kaçıracaksın.
Güneşte rahatlamak.
Harika tınılar.
Karnımız dolana kadar harika lezzetli şeyler yemek.
Biraz ara vermek önemli dostum.
Merak etme, iyi olacağım.
O ne Skarra?
Geri ödeme.
Kısa süre içinde iniyoruz. Altivo Adası'na hoş geldiniz.
Vay canına.
Merhaba Shakes.
Aa, ne? El Matador, sen burada ne yapıyorsun?
Davetiyem postada kaybolmuş olmalı. <laughs> Çok komik Shakes. Shakes?
Merhaba arkadaşlar.
Güzel, güzel, güzel. Bay Altın Ayakkabı'nın ta kendisi. Bebek bakıcını getirdiğini görüyorum Shakes.
Oturduğum tek şey sandalyeler. Ve bazen de yer. Sandalyeler olmadığı zaman.
Bütün bunlar ne hakkında?
Bilmiyorum.
Geldiğimizden beri kimseyi görmedim. Büyük ihtimalle bize devremlük satmaya çalışıyor.
Baylar, ondan daha ilgi çekici bir şey sunuyorum.
Ha?
Hayatınızın meydan okuması. Huzurlu bir tropikal ada. Ve burası en iyi futbolcular için ileri düzey araştırma yerine dönüştürüldü. Top sürme, denge, dayanıklılık. Bu en iyi oyunculara karşı yeteneklerinizi denemek için bir şans. Sonra sona kalan iki kişi inanılmaz bir futbol maçında baş başa kapışacak.
Peki neden senin küçük turnuvanda oynayalım?
Evet, bizim için ne var?
Böylece aranızdan hanginizin en iyi futbolcu olduğunu bulma şansı olacak. Ama eğer aranızdan hazır hissetmeyen varsa uçaklarım sizi eve göndermeye hazır.
Evet, siz ezikler evinize gidip birer frappuccino için. Ben burada kalacağım ve kazanacağım.
Hiç şansın yok Skarra.
Kalmalısın Shakes. Herkese altın ayakkabıyı benim kazanmam gerektiğini göstereceğim.
Tamam, hadi şunu yapalım.
Çok üzgünüm El Matador. Turnukam sadece ödül kazanan oyuncular için.
Zalim kader, benden neden nefret ediyorsun?
Turnuvanın kalanını neden VIP bölümünden izlemiyorsun? Hediye bir çanta var.
Hediye çantası mı? Benim olacak.
Kalan herkes için turnuva bizi bekler.
Bol şans. Bitişte bekliyor olacağım. <laughs> Eğer o kadar uzun dayanırsanız. <laughs>
Eski bir tatil eğlencesi için hazır mısın ha Shakes?
Evet, keşke mayomu getirseydim.
Futbola biraz ara vermek iyi hissettiriyor. Şimdi oyun planı şu. North Shaw, arkadakini kontrol et.
Rakip şaşıracak kaptan.
Havalı Joe, kanatlara çalışmaya devam et.
Tamamdır dostum.
Cambaz Kaplan, merkezde biraz alan yarat. Oo!
Çoktan hallettim.
El Matador, sen... El Matador? El Matador nerede?
Yüksek ihtimalle geç kaldı.
Yeniden.
Çocuklar, bunu görmelisiniz. Bu benim hayatımda gördüğüm en büyük televizyon.
Güzel bir gün Klaus dostum. Neden dışarı gelmiyorsun?
Ama bu televizyonun 3 boyutlu özelliği var.
Dışarısı zaten 3 boyutlu.
Evet ama dışarısının karaoke özelliği var mı acaba? La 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 la
Hayatınız için kaçın dostlar.
La la la.
Ormanda koşarken düşmeyin, kaymayın ya da sakarlık yapmayın. Oh!
Yoldan çekil küçük adam. Süper Strike Ligi zirvede bitirmiş olabilir. Ama orman müsabakasına dair hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bu zavallı ada Tava'nın yanında maç öncesi hazırlık sahası gibi...
Vay, insanı geriyor.
Evet, tehlikeli görünüyor.
<laughs> Meydan okuyorum. Hı? Çocuklar, ağaç kütüğü.
Süper Golcüler Ligi birinci bitirdi. Evet, anladık.
Hayır, ağaç kütüğü.
Hadi ama. Altın ayakkabı yok, altın bilet yok. Ve şimdi de VIP bölümünü bile bulamıyorum. Bu hiç hoş değil.
Wow.
Bölüm 1.
Neredeyse ağaç kütüğünü geçtiler.
Harika. Bölüm 2.
Sütun engeli harekete hazır.
Şu meydan okumalar VIP'yi bulmakla kıyaslandığında hiçbir şey. VIP'yi bulmak imkansız bir şey.
Skarra, seni pislik. Neden Liquido'yu dışarı attın?
Evet, onursuz.
Siz ezikler el ele tutuşup Kumba'ya söyleyebilirsiniz. Ben kazanmak için buradayım.
Aa çocuklar, problemimiz var. Bayağı büyük bir problem.
Topu sütun engel üzerinde tut ve düşmemeye çalış. Çünkü düşüş ölümcül olur.
Ha?
Hı?
Şunu duydunuz mu?
Neyi?
Kesinlikle. Çok aşağıda.
Hey! Buraya!
Takıma katılmaya hazır mısın?
Sadece pas at.
Çak, hayır.
Evet, bunu açtık. Ben kötü biriyim. Şimdi sırada hangi ezik var? Hanginizi eleyeyim ha? Bingo.
Ah Skarra, elendiğini görmek çok üzücü. Seyircimiz Shake'le olan çatışmayı seviyordu.
Seyirci mi? Hangi seyirci?
<laughs> Benim yeni televizyon programım, Futbol Adası programındaydın.
Sütun engel. Skarra başarısız. Shakes kazandı. Geriye 4 süper oyuncu kaldı ama aralarında sadece 2 tanesi Volkan maçına kalacak. Ve sadece bir tanesi Futbol Adası'nın kralı olacak.
Tüm bu şeyler sahte mi?
Yazılmış gerçeklik terimini tercih ederim. Şimdi, neden şovun geri kalanını VIP bölümünde oturup izlemiyorsun?
Ve Shakes'in kazanmasını mı izleyeyim? Evet doğru. Ezikler Adası'nda yeterince bulundum.
Dostum, bu çok iyi görünüyor.
<laughs>
Aa, bekleyemiyorum.
Çok hızlı değil. Birkaç dakika daha dostum. Bu etin mükemmel bir şekilde pişmesini istiyorum.
Çocuklar, bunu görmelisiniz.
Hey Klaus, daha sana ne kadar söylememiz gerekli? Sen karaoke yaparken seni dinlemeyeceğiz.
Hayır, çocuklar bunu gerçekten görmeniz gerek. Shakes televizyonda.
Gizli Büyük Elit Turnuvası. Ünlülerin olduğu televizyon programı mı?
Televizyon programları çok ezik.
Hepsi sahte biliyorsunuz değil mi? Tamamıyla yazılmış.
Hadi çocuklar. <laughs> Barbekü kimseyi beklemez.
Evet.
Kim volkan alevlerine gidebilecek kadar iyi? Büyük bir final. Yükselen lavanın altında.
Birkaç dakika izleyebilirim.
Bu VIP bölümü mü? Bu garip dekordan emin olamasam da ama hediye çantası yok. He? Lütfen, lütfen. Asla VIP bölümünü bulamayacağım.
Neden deniyorsun ki? Seni içeri almayacaklar. Ödül kazanmadın.
Evet, Süper Lig Kupası dışında hiç duymuş muydun?
Her neyse. Ha? Bakın burada ne var. Sıra siz eziklere gerçek şovu gösterme vakti. Hadi partiyi başlatalım. Siz çocuklar eziksiniz. <laughs>
Bayan Altivo, müdahalenin kaynağını bulduk.
Destek kontrol odası 3.
Scarra.
Güvenliği arıyorum.
Hayır. Daha iyi bir planım var. Seyircinin bir kahramandan daha çok sevdiği bir şey varsa o da kötü adam.
Volkan maçı. Biz geliyoruz.
Sana karşı kolay olmayacağımı biliyorsun değil mi dostum?
Daha azını beklemezdim dostum.
Shakes ve Riano final karşılaşmasına gidiyorlar. Ama kötü bir gücün bir şeyler hazırladığını bilmiyorlar.
Ne? Skarra?
Dostum.
Size söyledim, hepsi sahte. Neden Skarra kontrol odasında olsun ki?
Eğer ben kazanamazsam kimse kazanamaz.
Farklı bir tatil oluyor değil mi Shakes?
Merak etme. Yakaladım seni dostum.
Hiç sanmıyorum dostum. Seni tekrardan çok kolay bıraktım.
Hayır!
Hadi Shakes, hadi.
Hadi.
İşte benim adamım.
Evet, bu demek oluyor ki Shakes kazandı.
Tamam, itiraf ediyorum. Bu biraz havalı. Bir televizyon şovu için.
Biraz mı? Bu benim gördüğüm en delice şey.
Vay canına. Sanki volkandan gerçekten duman kokusu alıyor gibiyim.
Oh, hayır dostlar. Barbekü.
Tamam. Burada işimiz bitti mi Altivo? Riano elendi. Kalan tek kişi benim. He?
Oyun değişti Shakes.
Hadi ama.
Turnuvaya nasıl geri döndün? Oo, bekle tahmin edeyim. Hile yaptın.
Hü hü. Ne yazık ki seni koruyacak hiçbir şey yok. Seni taşıyacak bir takım arkadaşı da yok. Ve seni kollayan Süper Lig kuralları da yok. Şimdi kimin en iyi olduğunu göreceğiz.
O doğal. Seyirci bekliyor. Hadi topu yuvarlayalım.
Kaybetme zamanı Shakes.
Hadi parçalayalım. Sizce?
Kaybedeceksin Shakes. Ne kadar kupa alırsan al, birebir de her zaman benim kral olacağımı bileceksin.
Göster herkese.
Hadi kardeşim.
Bakamıyorum.
Şimdi tüm dünya altın ayakkabıyı kimin hak ettiğini görecek.
Sen neyden bahsediyorsun?
Ah dostum, inanılmazsın. Bunların hiçbiri gerçek değil. Televizyon programındasın Shakes. Ama uzun süreliğine değil.
Ne?
Shakes?
Shakes?
Eğer televizyondaysak reytinglerin bayağı bir düşmek üzere.
Ne? Hayır. Aa!
Hala VIP bölümü yok mu? Bir türlü kazanamıyorum.
El Matador kazandı.
Nasıl gitti oraya?
Ben bilmiyorum Bayan Altivo. Onun VIP bölümünde olması gerekiyordu.
Ormanda savaştılar. Cehennemin üzerinde dengede kaldılar. Nefeslerini bilinmezliğin derinlerinde tuttular. Yanan bir volkandan sağ çıktılar. Ama sadece bir oyuncu yeteneğe sahip, cesaret ve dayanma gücüne sahip olan futbol adasının ilk şampiyonu.
<laughs> Her zaman içimde olduğunu biliyordum. Futbol adası ne?
Ah, bütün bu planlama, bütün bu çaba.
Her şeyi kontrol edemezsin Bayan Altivo. Bu bir televizyon programı.
Kovuldun!
Seni aptal, kazanmasına izin mi verdin? Burada olmaması gerekiyor.
Neden hakeme mızmızlanmıyorsun? Aa evet. Çünkü hakem yok.
Hey dostum.
İyi olduğuna sevindim dostum.
Ben de dostum. Peki futbol adası hakkında ne düşünüyorsun?
Her gün bir yanardağın tepesinde oynamaya şansım olmuyor değil mi?
Ah, hepiniz bende kusma isteği uyandırıyorsunuz. Ben VIP bölümüne gidiyorum.
Bu harika bir onur. Peki benim hediye çantam nerede?
Ama altın bileti bile yoktu.
Ne dedim ben? Sahte.
Belki de beklenmedik bir son planlanmıştır.
Evet, beklenmedik olan şey öğlenimizi boşa harcamamız.
En azından hala lezzetli yemeğimiz var.
Hı? Yo, olamaz.
Televizyon programları berbat.
Sana söylemiştim.
Kesinlikle berbat dostlar.
Evet, kesinlikle.